Ne oldu? İfadesini değiştirdi mi Esin?
Gözün aydın. İfadesini verdi. Zeynep de Hülya da yapmadı dedi.
Çok şükür.
Ee, nasıl yaptın? İfadesini değiştirmesini nasıl sağladın?
Yaptım bir şekilde, orası önemli değil. Peki ya Zeynep ne zaman çıkar? Mahkeme Haziran'daydı.
Bu durumda mahkeme öne alınır. Esin getirilir. Hem yazılı ifadesi dosyalanır hem de canlı ifadesi alınır. Aşağı yukarı bir haftaya çıkar diye düşünüyorum.
Sonunda.
Geçmiş olsun kardeşim. Bu da bitti.
Daha bitmedi kardeşim. Bir çıksın Zeynep kapıdan. İşte o zaman bitecek benim için. Peki ya Esin?
Az sonra cezaevine nakledilecek. Ne yaptın, buldun mu görüntüleri?
Buldum. Esin'in üstünden çıktı.
Hadi ver, onu da dosyaya ekleyelim.
Veremem.
Ne demek veremem? Görüntüleri vermezsen Esin fazla kalmaz içeride Emre. Biliyorsun bu bizim tek delilimiz.
Kardeşim veremem. Başka da bir şey sorma lütfen.
Pazarlık yaptınız.
Mecburdum Murat. Başka çarem yoktu.
Üzülme kardeşim. Sen elinden geleni yaptın. Yeliz'in ifadesi cezaevine girmesiyle zaten Zeynep aklanacak. E Esin de içeri giriyor zaten. Kimse sevdiği kız uğruna bu kadar zor bir yolu seçip canını ortaya koymaz. Helal olsun sana. Hadi git. Müjdeyi Zeynep'e ver.
Çok sağ ol kardeşim. İyi ki varsın.